Minecraft. Ya. Dur bir dakika abi, dur.
Neden?
Hop. Arkadaşlar dönün. Şimdi ev yapıp geliyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yaptım evi. Bak içi yok. Öyle öbürkü ev gibi içi yok. Aa, reklam.
E, reklam. Devam reklam. Ben çok seviyorum böyle.
Hop. Şimdi dur bir dakika. Abi ev işte küçük. Taştan, camdan ve odundan. Abi yaptım gösteremiyorum, bu annemin telefonu, anladınız mı? Yani bak abi, yani göstermedin diye öyle like like atmamazlık yapmayın. Like atın, yorum atın ve like atın, yorum atın. Bir de abone olun lütfen, abone olursanız çok sevinirim. Herkese öpüyorum. Seviyorum.
Ben de seviyorum sizleri.
Dur. Şöyle kasımda göstereyim.
Kaşını göstermene gerek yok.
Ve dın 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 dın.